Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kendinizi nasıl geliştirirsiniz adlı videoyu çekeceğim. Birkaç taktik vereceğim arkadaşlar. Umarım işinize yarar. Videoya geçmeden önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman videoya geçelim. Birinci antrenman, eğim geliştirme. İlk gördüğünüz antrenmanda hedefler arkadaşlar benim gibi böyle tek tek sprey, e, pik atarak sprey, arada da bir de sprey transferi yaparak bu hedefleri ateş edeceğiz. Bunu bir ortalama günde beş on dakika yaparsanız sizin için iyi olur. İkinci antrenman, sprey geliştirme. Burada ise arkadaşlar yapacağımız antrenman sprey geliştirme. Şimdi e, hedeflere benim gö- gibi gördüğünüz gibi böyle tek tek sprey atıyorum. Bazen sprey transferi yapıyorum. Siz de böyle benim gibi on dakika bunda çalışabilirsiniz. Üçüncü antrenman, pik geliştirme. Evet arkadaşlar, burada ise yapacağımız pikimizi geliştirme amacı e, benim gibi e, sağ pik, sol pik ayakta, üstte pik, sağ pik, işte böyle hızlıca pik atacağım arkadaşlar. Siz de bunu günde on dakika yaparsınız. Sizin için büyük büyük bir gelişme olabilir.
Dördüncü antrenman, yakın temas geliştirme. Evet arkadaşlar, yakın temas geliştirmek için günde on on beş dakika, hatta mümkünse iki üç el T D M girerseniz bence çok iyi olur. Ee, ilk oyuna girdiğinizde antrenman yapın. Ondan sonra T D M girin. Ondan sonra klasik maç girebilirsiniz.
No mercy! Cover me! Enemy down! Reloading! Dead! Target down! Clear! Target down!
Beşinci antrenman, sprey geliştirme ve headshot vurma. Bu antrenman arkadaşlar bize kazandırdığı hem daha fazla headshot vurabiliriz hem de spreylerimiz bir kat birazcık daha iyi olabilir. Bunu da günde on dakika yaparsanız iyi olur. Altıncı antrenman. Bu antrenman size birazcık değişik gelebilir ama ben bunu günde bayağı yapıyorum. Burada arkadaşlar seri oynayarak karşımda sanki dört kişi varmış gibi bir versus dört atarmış gibi oynuyorum. Yani bu benim için iyi bir antrenman ama size nasıl gelir bilmiyorum ama deneyebilirsiniz. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Görüşmek üzere. Bay bay.